Emekliler Parkı'ndaki esnafların Söğütlü Camii temelinin atılacak olması nedeniyle geçici olarak kanal boyuna taşınmasının ardından yaşanan sorunlar bir türlü bitmek tükenmek bilmiyor. Asrın felaketinin ardından ayakta kalıp şehrin ekonomisine katkı sağlamak isteyen esnaflar her geçen gün yeni bir sorunla karşı karşıya kalıyor. Bir yandan ekmek parası kazanma mücadelesi, diğer taraftan sorunlar silsilesi.
Seçim zamanı da olduğu zaman koşa koşa gelirler. Aman ha aman, aman ha aman. Şunu yapacak, bunu yapacak, böyle olacak, böyle olacak. Hep laf. Ama bu Battalgazi Belediye Başkanı yapar. O sözünde duran bir adam. Ben ona güveneyim yani. İlgilensin burayla, yapsın yani. Söz verdi, sözünde dursun yani. Başka bir şey demeyeceğim.
Kış yaklaşıp yağışlar da kapıda olunca kanal boyunda kurulan konteyner çarşının üzerinin kapatılması için çalışma başlatıldı başlatılmasına ama bir türlü ilerleme kat edilemedi.
Dürüst bir tam bir çalışma yapamadı arkadaşlar. Ya 2 gün geliyorlar, 3 gün yoklar. 3 gün geliyorlar, 5 gün yoklar. Yani bir an önce buraların yapılması esnaf arkadaşlar için iyi olur yani.
De üstü kapansa yağmuru var, karı var, malum önümüz kış şartları. Ha, kapansa bir çarşı vaziyetini alsa insanlar da bir daha çok bir güven olur. Hani yağmur çamurda ıslanma durumu da olmadığı için hani gelir gezerler, bizim için de iyi olur. Ama hala yapılmadı. İnşallah en kısa sürede yapımı tamamlanır.
Yarın öbür gün şeyler yağışlar başlayacak. Perma perişan olacak. Çatının üstündeki şeyleri de kaldırdım ben. Yapılacak diye. Öyle beklemedeyiz şimdi, bilmiyoruz.
Şimdi iş yerlerinin üzerini demirlerini çektiler. Karların yağmasını, yağmurların yağmasını bekliler. Kar, yağmur yağdıktan sonra gelip çekerler yani. Arada demirleri yapalı 10-15 gün olmuştur. 15 gün fazla fazla olmuştur. Adamlar dediler sac getirmeye gitti. Artık sac mı bulamadılar herhalde, Malatya'da sac kalmadı öyle tahmin edeyim. Dışarı sipariş verdiler. Artık sipariş verdiler. Kardan sonra da olabilir, yağmurdan sonra da olabilir. <laughs>
Daha rahat ve sağlıklı şekilde ticaretini sürdürmek isteyen esnaflar çalışmaların çok yavaş ilerlediğini söyleyerek bir an önce bu konunun çözülmesi gerektiğini söylüyor.
Yapılacak dedi, 2 ay oldu, hala kapanacak. Hala bekliyoruz. Yani bir çarşı modunu hala almadı burası.
Bir şey yok. Bir gün çalışıp 3 gün çalışmıyorlar ya da bir gün çalışıp bir hafta gelmiyorlar. Aşağı yukarı 2 aydır böyle devam ediyor.
Sorun sadece bununla da bitmiyor. Geçimini sağlayıp evini geçindirmeye çalışan esnaflar farklı sorunlarla da karşı karşıya kaldığını söylüyor.
Önce burayı hızlandırsalar, ışıklandırma yapsalar, yani akşam burası kapkaranlık. 5'te dükkanlarımızı kapatıp gidiyoruz. Ya belediyemiz sağ olsun, devletimiz bize bir imkan sağladı. Getirdiler. Teşekkür ediyoruz biz bu anlamda. Ama şu ışıklandırma anlamında, üstünün kapanması anlamında biraz daha yetkili arkadaşlar takip ederlerse, bir an önce yapılırsa hepimiz için daha iyi olur.
İş yok abi, yok ya. Herkes oturuyorlar ya. Ya bir tane ekmek bekleyen yok ya. Ekmek evine ekmek götüren yok.
Ne olacak bu vatandaş, ne olacak?
Yani esnafla ilgilenen ne milletvekili var ne belediye başkanı var. Hiçbir ilgilenmiyor. Yazıklar olsun bunlara yani. Yazıklar olsun.